You take a hold of me.
Güzel.
You take a hold of me.
Hop. Tertemiz oldu bu. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Poyraz. Bugün jungle'da Ekko oynayacağız. Saçma sapan bir ölüş oldu. Orayı kestim. Görmenizi istemiyorum. Rezalet durum. Bizim hatta bot lane'i göstereyim. Herkes attı yani. Sıçramış. Allah ne verdiyse attık yani. Karşı rakip de attı illaki. Nautilus bizi mahvetti. O Nautilus var ya, yaktı bizi, mahvetti. Neyse düzelteceğiz. Bir şekilde düzeltiriz. Ekko abimiz çok güçlü. İstediğim seviyeye ulaşırsak bizim için kafidir. İlk vuruş rünü girdim. Karasat girmek istemiyorum. Karasat bir yerden sonra artık yok, olmuyor ya. Öyle de özellikle çok bir iş yapmıyor. Bize hızlı bir şekilde gold lazım. Anlık hasar lazım. İlk vuruş kafidir buna. Güzel uyumlu olur. Ekko kardeşimize, abimize. Hemen güzelce bir itelim buraları. Hemen bir ormanımızı döneceğiz. Oradan bir Yampir'e gideceğim. Karşımda Sylas var. Yo, Kayn var, düzeltiyorum. Ne Sylas'ı? Kayn 1.8 milyon K. 1.8 milyon. Herhalde en yüksek gördüğüm Kayn olabilir. Ormanımı hızlı döneceğim. Oradan da bakalım. Bot lane'e gidebilirim. Bot lane'de şu an bir savaş dönüyor. Galiba Nautilus yine rahat durmuyor. Yampir'e yetiştik. Güzel. Bizim için güzel bir durum. Buraya kesinlikle gidilir ya. Nasıl yapsak? Ya da ben Yampiri'yi alayım. Kayn suikastçı olacak. Güzel. Şöyle bir totem atayım. Hem adamlar görsün. Top lane'e gideceğim. Bu adamı öldürelim bir zahmet. Totem attı. Ben şuraya bir bekletiyorum. Tamam geldim. Tamam geldim. Totem attı oraya. Aa, güzel. Bitim mi? Tamam bitelim.
Uyuma. Kaçmak için son şansın.
Tamam. Güzel. Kane'i gördük. Bu adamın var ya, bence kayaları falan duruyor hepsi. Gidilebilir.
Kurallar yıkılmak içindir.
Almış mı? Yok.
Gel bir şey deneyeceğim. Başardım. Arkana bak.
Yani Mordekaiser. Kuşları da vardır. Evet.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Kane'i gördük.
Takımından biri katledildi.
Gel de yakala. Gelecek oldu.
Bir rakibi katlettin.
Heh. <laughs>
Dikkat et. Zaman her yaranın ilacı değilmiş.
Gideyim gideyim o adama gideyim.
Şimdi sorumluluktan nefret ediyorum.
Nautilus hiç durmuyor ya. Hiç hiç. Adamın durmak gibi niyeti yok.
Her saniye
Yani son dakika bir telefon geliyor ya. Şaka gibi ya.
ama hata yaparım daha
Nautilus cuk diye bir anda önümüze çıkıyor. Nasıl bir adamsın sen ya? Ulan hiç kimseye peşini bırakmıyor çakal.
Dikkat et.
Bundan iyi oynanmaz yani bir support.
Geleceği biz belirleriz.
Takımından biri katledildi.
Tamam, buraya gelin o zaman.
İlerleme bir şeyin temelinde değil.
Tamam, güzel oldu bu. Hemen şöyle bir kapa gideceğim. Bizim adam ölecek mi?
Bir rakip katledildi.
Çok iyi aldı. Harbiden kardeşim çok iyi aldı.
Takımından biri katledildi.
Tamam, Kane'i gördük.
Bir rakip
Ben de kasıyorum az çok.
Dikkat et. Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten gerekmiyor.
Bunu alırsam çok iyi olur. Tamam, buradan çıktım hemen. Hatta buraya geliyorum.
Tehlike benim göbek adım.
Böyle.
Yaptıklarımın hesabını verebilirim.
Hop. Tertemiz oldu bu. Mordekaiser var ya, mal oldu mal. Adam mal ettik. Ornn'u kastırmam çok iyi benim için. Kayn yanlış yere oynuyor bence. Bunu göreceğiz zaten oyun içinde. Ama benim için yanlış yapıyor. Ornn ölmeyecek.
Hadi bu sefer acıdım. Ben olsam kaçardım.
Buraya kadar.
Gel bir şeyler yap.
Al onu.
Kimseye borcum yok.
Ha oğlum sen şaka mısın ya? Vallahi sen şaka mısın ya? Gel.
Gel de yakala. Aynı hatayı iki kere yapmam. Dikkat et.
Base atacağım ya. Öyle gözüküyor. Burada kontrol tutemi var değil mi?
Bir rakip katledildi.
Tamam. Güzel ulti attık.
Başladığım işi bitiririm.
Aman vermiyorsun.
Güzel. Mordekaiser'i gördüm. Hemen şuraya bir gitmem lazım.
Rakip seriye bağladı.
İşlerin peşini bırakmıyorum. Başardım.
Buraya kadar.
Kayn ejderi bıraktı.
Kimse beni tutamaz.
Buraya bir totem daha geldi.
Güzel. Nautilus. Adamlar çok git gel yapıyorsun da bunun bedeli ağır olacak.
Denemekten vazgeçmeyeceğim.
Aman ver.
Oğlum ne yapıyorsun sen ya?
Diyeceklerimin sınırı yok.
Yani adam buradan ayrılmıyor. Adam orada. Seni almam lazım. Biraz fazla kaşıntısın.
Bir rakip katledildi.
Sen bilirsin.
Ne yapıyor orada?
Kulen yerle bir oldu.
Yani şu Morde'ye gideceğim de. Ornn'un artık şu ulti kullanması lazım.
Arkana bak.
Bir rakibi katlettin.
Yani.
Gelecek Zaun'da.
Takımın bir kuleyi yerle
Ulan az daha alıyordu lan. Şaka maka.
Buraya kadar.
Geldim.
Gel bir şey deneyeceğim. Dikkat et. Şansım hiç yaver gitmedi. Bir kere daha. Gel de yakala.
Alın ben bu ejderi alayım. Siz devam edin. Ah be hocam sen nasıl?
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Güzel. İki oyundur ilk item mejai alıyorum. Yani artısı inanılmaz yüksekmiş ya. Ben böyle olduğunu bilmiyordum valla. Bilseydim bütün <laughs> oyunlarımda mejai ilk item alırdım. Bütün ormana döneyim, base atayım. İtem de bitti zaten. Bayağı bir güçlendik. Şurada var. Yani Zhonya'yı da aldım. Alınca inanılmaz bir hem def oynadık hem agresif. Mükemmel bir oyun. Geldim oraya.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Senin kaçma ihtimalin yok ki babacığım.
Takımından biri katledildi. Kendini aştın.
Tamam. Çek çek onu. Tamam.
Katliam.
Bundan iyisi çam sakızı gibi bir durum mu oluyor yani?
Başladığım işi bitiririm.
Base atayım. Nokta 2K gold var.
Gittiğimi anlamayacaklar bile.
Ornn'u kastırmam çok iyi oldu.
Geçmişlerin peşimi bırakmıyor.
Yani Ornn değil de Mordekaiser Fedra olsaydı geçmiş olsun derdim yani.
Gel de yakala.
Tüh lan tuttursaydın ya. Öldün sen de. Oo, tek attı. Tek attı adam.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Bence hiç kalkmasınlar.
Yemedik.
Damarıma basma. Şimdi.
Gelmediler ki. Abi ne yapayım ben ya?
Katledildi.
Gel bir şey deneyeceğim.
Diğerleri itmemiz lazım.
Zaun'dan sevgilerle.
Çok rahat oyun gitti. Biz Xayah oyun taşıyor ya. Xayah oyun taşıyor. Adam tek başına oynuyor ya.
İnhibitörün havaya uçtu.
İnanılmaz derecede kötü ya. İyi ki oraya gitmemişim harbiden.
Takımın inhibitörü katledildi. Bir rakip katledildi.
Çok basit oyunu verdik. Yazık.
Rakip durdurulamıyor. Buraya kadar. Rakip kendini aştı. Rakip ikiledi.
Xayah oyun taşıdı.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Tek başına oyun taşıdı adam. Word.